Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İbrâhim sûresi 10. âyeti kerîme tecvîd tahlili. Alet harf medden elif gelmiş. Meddi tabi. Rusulü hükmü ra kalın. Rusulühüm e sakin mimin izharı, diğer adıyla izharı şefevi. Efillahi lafzatullah bir öncesi esre olduğu için burayı ince okuduk. Şekkün kef harfi şeddeli idgam misleyin bila gunne. Şekkün fe tenvinden sonra f harfi geldi. İhfa fe meddi tabi. Tayrisse hükmü ra ince. Geçişte elif lam takısını doğrudan geçtiğimiz için idgam şemsiye. Sin harfi şeddeli idgam misleyin bila gunne. Sema meddi tabi. Vati meddi tabi. Vel e elif lam takısı cezimli izhar kameriye. Vel er'u hükmü ra kalın. Yed kalkale. Uküm meddi tabi. Küm li sakin mimin izharı. Liyagfira hükmü ra kalın. Leküm min mim mime uğrarsa idgam misleyn ma'al gunne. Min zü sakin nundan sonra zel harfi geldi. İhfa. Zünü meddi tabi. Bikum ve sakin mimin izharı. Ve yuehhi ha harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Ve yuehhiraküm hükmü ra kalın. Küm i sakin mimin izharı. İla ecelin harfi medden ya hemen sonra harekeli elif ayrı kelimede geldiği için meddi munfasıl. Ecelim mu tenvinden sonra mim harfi geldi. İdgamı ma'al gunne. Müsemme şeddeli mim idgam misleyn ma'al gunne. Aynı zamanda iki üstünde dururken meddi ıvaz oluyor. Qalu derken kaf harfini uzatan harfi medden elif geldi. Meddi tabi. Lu in lam harfini uzatan harfi medden vav. Hemen sonra harekeli elif ayrı kelimede geldiği için meddi munfasıl. İn e sakin nundan sonra elif geldi. İzhar. Entüm ihfa.
Tüm i sakin mimin izharı. İlla lam şeddeli idgam misleyn bila gunne. La meddi tabi. Beşerun hükmü ra kalın. Tenvinden sonra mim harfi geldi. İdgamı ma'al gunne. Misluna uzatma varsa uzatarak duruyoruz. Meddi tabi. Türi hükmü ra ince. Harfi medden y gelmiş. Meddi tabi. Türidune meddi tabi. Ente ihfa. Tesuddü. Dal harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Tesuddune meddi tabi. Na meddi tabi. Amma idgam misleyn ma'al gunne. Ma meddi tabi. Kâne meddi tabi. Ya'budu aba elifi uzatan asar gelmiş. Meddi tabi. Ba'u B harfini uzatan harfi medden elif. Hemen sonra hemze aynı kelimede geldiği için meddi muttasıl. Una meddi tabi. Fe'tuna ikisi de meddi tabi. Bisül va meddi tabi. Nimmu tenvinden sonra mim geldi. İdgamı ma'al gunne. Mubin dururken nun harfinde cezimli durulduğu için harfi medden sonra da cezim gelirse meddi arız oluyor. Burayı tedvir olarak seslendirelim. İla ecelin meddi munfasıl 3 elif. Galu in 3 elif meddi munfasıl. Âbâuna meddi muttasıl yine 3 elif uzatıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. Sadakallahul azim. Peygamberleri dedi ki, gökleri ve yeri yaratan Allah hakkında da şüphe mi var? O sizi günahlarınızı bağışlamak için çağırıyor ve belirlenmiş bir süreye kadar size müsaade ediyor. Onlar da, siz de bizim gibi bir beşersiniz. Bizi babalarımızın taptıklarından çevirmek istiyorsunuz. O halde bize apaçık bir delil getiriniz, dediler. Rasulleri onlara dediler ki, evet, biz sizin gibi bir beşerden başka bir şey değiliz. Fakat Allah kullarından dilediğine nimetini ihsan buyurur ve Allah'ın izni olmadıkça size bir delil getirmek bizim haddimiz değildir. Ve müminler hep Allah'a tevekkül etmelidir. Azim olan Allah doğru söyledi.